HB Sanat Atölyesi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Halit Özmisili. Bugün çok güzel bir gün. 30 Ağustos Zafer Bayramı. Herkesin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlarım. Bugün ayrıca başka bir güzelliği daha var. Bugün 15 videoluk hayvan serimin son günü. Sizden gelen tepkilere göre devam edip etmeyeceğime karar vereceğim. Güzel gidiyoruz bence. Ben bu seriyi çok sevdim. 15 sayfayı da 15 sayfalık bir defter aldım. Şöyle bir düşüncem oldu. Bu çizdiğimiz bütün hayvanları, şimdi bu videoda siz de fikrinizi söyleyin isterseniz aşağıya. Ben tek tek çekiliş yaparak 15 farklı insana bu hayvanları göndermek isterim. Eğer katılmak isterseniz ya da böyle bir şey yapmamı isterseniz yorum kısmına bırakırsanız çoğunluğun söylediği şeye göre bir çekiliş düzenleyebiliriz. Bugünün son gün olmasına ve Zafer Bayramı olmasına, yani heybetli bir gün olduğu için heybetli bir hayvanla kapanış yapmak istedim. Kambur balina çizeceğim bugün. Önce bir paragraf okuyacağım, biliyorsunuz artık bunu. Ama ondan önce hatırlatmalarımızı yapalım. YouTube'dan, Facebook'tan ve Instagram'dan abone olabilirsiniz. Videoları beğeniyorsanız eğer beğen butonuna tıklayabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Çizmemi istediğiniz şeyleri yorum kısmına bırakabilirsiniz. Kendi çizimlerinizi de bana Instagram üzerinden gönderebilirsiniz. Ben de size ne çalışmanız gerektiğini söyleyebilirim. Bu şekilde birlikte etkileşim kurmuş oluruz. Şimdi paragrafıma geçebilirim. Dediğim gibi kambur balina çizeceğiz. Kambur balina, oluklu balinagiller familyasından bir balina türü. Kambur balinalar genellikle 14.6-15.2 metre uzunluğundadır ve 31-41 ton ağırlığına ulaşabilirler. Çok fazla. Dişiler erkeklerden daha iridir ve bu özelliğe sahip az sayıdaki memeli türden biridir. Bilimsel adı Megaptera novaeangliae. Kütle 30.000 kilogram ortalama kütlesi. Yaşam süresi 45-50 yıl. Gebelik süresi 11 ay. Neredeyse insan kadar, hatta insandan fazla. İnsanlar 9 ay 15 gün pardon. Besin zinciri etobur. Uzunluğu dişi 15-16 metre yetişkinlerde. Erkeklerde ise 13-14 metre. Yine yetişkinlerde. Türü tükenmek üzere olan bir hayvan. Maalesef bu da. Umarım onun da türü tükenmez. Çünkü çok güzel hayvanlar. Bu hayvan serimizle güzel bir şey yaptığımızı düşünüyorum. Lütfen çevremize daha duyarlı olalım. Sosyal mesajımızı da verdiğimize göre çizime geçebiliriz. Hadi çizime geçelim. Yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Her zamanki gibi malzemelerim 15 sayfalık defterim. Son sayfasındayız. Bu defteri bitirdik artık. Bir tane uçlu kalemim 0.5 2B uç var içinde. Bir tane hamur silgim. 3 tane de artline kalemim. Kalemlerim neydi hatırlayalım hemen. 0.05, 0.1, 0.6. Şimdi bunları kenara alıyorum.
Çizmeye başlamadan önce çizeceğimiz hayvanı sol tarafa yerleştirelim ve çizime başlayabiliriz. Şimdi çizime başlarken her zaman biliyorsunuz önce çizimin alanını belirliyorum. Kağıdımdaki kompozisyonu hemen belirleyelim kabataslak. Evet, şimdi kabataslak belirledik. Bunu her zaman söylüyorum. Artık biliyorsunuz siz de. Bu belirlediğim alan benim için çok kaba taslak bir şey. Yani bunu büyütebilirim de küçültebilirim de. Bu sadece hani maksimum alanım bu olsun gibi belirlediğim bir şey. Şimdi hayvanımı çizmeye başlayabilirim. Zaten görüyorsunuz çok geometrik bir forma sahip. Yine biz geometrik şekiller kullanarak yapacağız. Önce kafa kısmından başlayalım. Kafasını buraya yerleştirelim. Burun kısmını yani. Şöyle bir yuvarlak atalım. Vücudunu bu sefer genel olarak çıkartacağım. Sonra şekiller, yani geometrik şekillerle sonra birazcık böyle yonta yonta yapacağım bu sefer. Şimdi burnunu yerleştirdik. Kuyruğun yerini analiz ediyorum hemen. Şöyle bakıyorum. Şöyle göz kararı şöyle bir açısı var. Hemen hemen. Kuyruğu burada. Kuyruktan azıcık aşağıya doğru iniyor şöyle. Ve burnun ucundan şuraya doğru şöyle bir şekil çiziyor. Şimdi gelelim alt tarafına. Alt tarafta da hemen hemen aynı şey var. Azıcık aşağıya doğru kalınlaşıyor ve kuyruğa doğru kıvrılıyor. Şu şekilde yapabilirsiniz. Hemen kıvrımını da verelim. Sonra şu kısımda hemen hemen aşağıya doğru şöyle bir parça iniyor ve yay çizerek geri dönüyor. Bunu da yaptıktan sonra şu şekilde çizgi atarsak hemen hemen şurada diğer kanadın olduğunu görürüz. Yerini buluruz yani. Şöyle bir yay atarsam onun kalınlığını da belirlemiş olurum. Ve açısını şöyle tahmini bir şekilde belirleyip şuradan bakarsak hemen hemen buraya kadar geliyor. Şöyle bir şey. Şu şekilde. Şimdi şu kuyruk kısmına geri dönüyorum. Açısı biraz daha şöyleymiş. Bir tık daha şöyle kabarık, kalın. Ve buradan şöyle kuyruğu çıkıyor. Videonun başında söylemiştim hatırlarsanız. Buna sabit kalmak zorunda değilim. Bir tık dışına çıkarttım farkındaysanız. Onu yapıyorum kuyruğunu.
Şu kısım birazcık anlaşılmıyor fotoğrafta. Tahmini şöyle bir şey. Kuyruğun yarısı. Şuradan şu şekilde bir parça geliyor. Şu hizada yine şöyle bir şekil çizip şu biraz daha aşağıda olabilir. Bir tık aşağıya aldım. Şöyle bir şekil çizip düzleşiyor. Şu üst tarafı da şu şekilde azıcık kabarık. Üzerindeki o çizgileri görüyorsunuz. Onları tek tek yapacağız. Şimdi gözünü yerleştirelim. Şurada şöyle kalın bir çizgisi var. Bunu yaptım. Ve gözü hemen hemen şu çizginin hizasında şöyle bir açısı var. Üzerindeki o gri lekeleri de şöyle yapalım. Taramayla çok güzel bir şekilde belli ederiz. Şu boşlukta bıraktıklarım, yani çizgiye attığım yerler grileri belli edecek. Geri kalan yerleri de beyazı temsil ediyor. Ve altında şöyle bir çizgi var. Şimdi şu kanatlara tekrar bir el atmak istiyorum. Bakıyorum şöyle. Kanadı bir tık daha uzatacağım. Ve uçları azıcık şöyle tırtıklı tırtıklı. Şu şekilde bir yapısı var. Aynı şeyi bunda da yapalım. Bunun üzerindeki gri alanı da belirleyelim. Ve hamur silgimi alıp şu fazlalık çizgilerimi silelim. Belirlediğim alan çizgilerine. Bakalım ortaya ne çıkacak. Kaba taslak bir şey çıktı. Şu uç kısmında görüyorsunuz şöyle şişkinlikler var. Ve burnunun ucunda herhalde bir şeyleri parçalamak için ya da kendisini savunmak için kullandığı şöyle siyah et beni gibi bir şeyler var. Bunların hepsinin bilimsel isimleri vardır da ben bilmiyorum. O yüzden gülmeyin bana. Şimdi kaba taslak çıkarttık. Bu sefer şuradaki su çizgisini atalım. Alt kısmını boş bırakalım. Farklı bir şey yapmış olalım. Çok kağıdın sonuna kadar götürmeyeceğim. Şimdi artline kalemlerimi alabilirim. Tekrar hatırlayalım neydi artline'larım? 0.05, 0.1, 0.6. Ben her zaman 0.05 ile başlıyorum. Bunun sebebi önce ince çizgilerle tamamen netliyorum. Sonrasında yavaş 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 kalınlaştırıyorum. Eğer önce 0.6 ile, yani elimdeki en kalın kalemle başlarsam bu sefer kalınlaştırdığım çizgiyi, yani kalın çektiğim çizgiyi bir daha kalınlaştırmam gerekecek. Ve çizgi farklılıkları yaratamayabilirim. Ya da daha kalın kalın çizgiler olur. Ben çok aşırı kalın çizgiler sevmiyorum. O yüzden ince kalemle başlıyorum. Yavaş yavaş kalınlaştırıyorum. Siz isterseniz direkt olarak en kalın kalemle de başlayabilirsiniz.
Benim tavsiyem en inceyle başlama yönünde. Şu kısım biraz aşağıda geldi gözüme, onu bir düzeltmek istiyorum. Şurayı biraz daha oymak ve şurayı da biraz daha aşağıya almak istiyorum. Tamam. Şimdi bu bölümü hızlandırıyorum biliyorsunuz. Hadi hızlanalım. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi son hamlemiz hamur silgiyle silmek. Şöyle genel bir sildik. Her zaman söylüyorum, koyulukları arttırılabilir. Ama ben bu seviyede tatlı bir eskiz olduğunu düşünüyorum. Keyifli bir çizim oldu benim için. Son videomuzu da bu serimizin son videosu şimdilik. Sizden gelen tepkilere göre belki uzatabiliriz. Seriyi sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmak isterseniz buradaki butona tıklayabilirsiniz. Diğer videolarıma ulaşmak için buraya tıklayabilirsiniz. Instagram, Facebook ve YouTube'dan beni takip edebilirsiniz. Çizmemi istediğiniz şeyleri yorum kısmına bırakabilirsiniz. Çizdiğiniz şeyleri de Instagram üzerinden bana gönderebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşürüz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.